İklimi, denizi, doğası ve endemik bitkileriyle mükemmel bir konuma haiz olan bu kentte yaşamaktan hakikaten çok mutlu olduğumuzu ifade ediyorum. Kum zambaklarını e, kreş öğrencilerimizle birlikte koruma altına aldık. Ve bu kentte, Akdeniz'de e, karetta karettalar sahile çıkıyorsa ve sahilde nesli tükenmek üzere olan kum zambakları da açıyorsa gelecek adına, çevre adına, gelecek nesil adına umut var demektir.
Çiçekleri korumamız gerekiyor. Zambaklarını korumaya geldik. Çiçekleri korumak için buraya geldik. Arkadaşlarımızla taş koyduk. Doğamızı koruyalım. Çiçekleri sevelim. Bir gün burada çok eğlendim. Taşları çiçeklerin yanlarına koyup daire yapıp onları koruduk. Kum zambakları koruduk. Çiçekleri koparmayalım. Doğayı sevelim.
Elim yandı ama ne? Gel. Gel. Evet. Gel. Hadi bir taş daha bitmedi.
Gel el ele tutuş çiçeğin etrafını sar. Kerem, koruyoruz çiçekleri. Az geri.
Elim yandı be.
Evet, bastığınız yerlere dikkat edin. Evet.
Oynamaya gelmedik.
Aferin bebeğime. Harikasın.
Az geri çık, gölgen çık.
Getir getir. Daire oluyoruz. Fotoğrafınızı çekeceğim bu çiçeğin önünde.
Aranır. Ee, e,
El ele tutuşun az önceki gibi. Osman, el ele tutuşun.
Gel bakalım buraya.